Herkese merhaba, TradeAll YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda TradeAll U P Plus Dijital Yatırım Danışmanlığı hizmetimizin Kasım ayı performansından bahsedip geçtiğimiz ay A B D piyasalarındaki gelişmeleri aktaracağım. Öncelikli olarak Kasım ayı içerisindeki endeksin ve stratejilerimizin performansını görüntüleyelim. S and P beş yüz Total Return Kasım ayında yüzde sıfır virgül yirmi beş getiri sağlarken değer stratejimiz yüzde, yaklaşık yüzde ikilik bir getiri sağlamış. E, momentum stratejimiz yüzde beş gerilemiş ve karma stratejimiz de yaklaşık yüzde üçe yakın bir gerileme, e, yaşamış. Bunların sebeplerini konuşacağız. Yıllık olarak performans değerlendirecek olursak eğer S and P beş yüz Total Return sene başından bu yana yaklaşık, e, yüzde on sekizlik performans sergilerken bizim üç stratejimizde endeksin üzerinde getiriler sağlamış. Değer stratejimiz, e, yaklaşık yüzde yirmi dörtlük, momentum stratejimiz on dokuz buçukluk ve karma stratejimiz de on sekiz buçukluk performans göstermiş. Kasım ayı içerisinde A B D piyasaları oldukça zorlu bir ayı, ayı geride bıraktık. yedi ay boyunca, e, güçlü yükseliş trendini sürdüren Nasdaq bu seriyi sonlandırırken artan volatilite ise yatırımcıların, e, dayanıklılığını ciddi şekilde test etti. Ve Nasdaq Nisan ayından bugüne tarife krizinden sonra en kötü ayını geçirmiş oldu. Diğer taraftan S and P'yi değerlendirecek olursak A I balonu tartışmaları ve makro belirsizliğin etkisi ise, etkisiyle neredeyse yatay kapattığını gözlüyoruz. Dow Jones ise hafif bir, e, yükselişle yine yedinci ayını da pozitif bitirdi. E, Kasım ayını aslında üç ana temayla şekillendirecek olursak teknoloji kaynaklı satış dalgası ve tarihin en büyük hükümet kapanışının sona ermesi ve son olarak da A I değerlendirmelerine ilişkin artan şüpheler olduğunu söyleyebiliriz. Ee, Kasım'ın ortasında teknoloji tarafındaki satışların çok ciddi olduğunu gördük. A I hisselerine yönelik balon endişelerinin güçlenmesiyle bu baskı daha da de- derinleşti. Ee, bu tartışmaların tam ortasında da satışları hızlandıran kritik bir gelişme gerçekleşti. on dokuz Kasım'da Nvidia'nın kazanç raporu açıklandı. Ee, şirket rekor düzeyde, e, beklentileri açık ara gerçekleştirmiş olsa da yine de bu, e, balon korkularını dindirmeye yetmedi. Ve, e, her zaman olduğu gibi Nvidia'nın C E O'su iyimserliğini koruyor ve, e, diyor ki Blackwell satışları patlama, e, yapıyor, e, şeklinde demeçler veriyor. Ancak, e, bilanço açıklandıktan sonra hisse senedi yüzde beş yükselmiş olsa da sert dönüşle gün içerisinde yüzde üç, yüzde üç düşüşle kapattı. Ve bu ölçekli bir hisse senedi için, e, bu ters dönüşün çok fazla gerçekleşmediğini de, hatta son beş yıl içerisinde iki kez görüldüğünü de hatırlatmakta fayda var.
Ee, diğer tarafta hükümet kapanışının sona ermesi vardı. Ee, teknoloji baskısının yanında bu gelişmenin gerçekleşmesi de piyasayı tabii ki olumsuz yönde etkiledi. Piyasa A B D tarafında e, tarihinin en uzun kapanmasını yaşadı. kırk üç gün boyunca e, hükümet kapalıydı. bir Ekim'de başladı ve on iki Kasım'da da e, tekrar son buldu. Kapanışın bitmesinin, bitmesinin ardından Eylül istihdam raporu Kasım ayında açıklandı. yirmi Kasım'da açıklandı. İstihdam beklentinin iki katı geldi. E, işsizlik oranı da yükseldi ve dört yılın zirvesine yükseldiğini gördük. Diğer tarafta volatilite de çok ciddi bir şekilde artış gösterdi. Ee, V I X yirmi Kasım'da yirmi yedi nokta sekize fırladı ve Nisan'dan bu yana en yüksek seviyeyi gördü. Aynı zamanda aylık bazlı değerlendirecek olursak da, e, yüzde ellilik sıçrama tarihte yalnızca on bir kez gerçekleşmişti. Ee, diğer tarafta on yıllık tahvil faizleri de ayı yüzde dört nokta sıfır dokuz seviyelerinde tamamladı. Emtia ve enerji tarafına da değinecek olursak, emtia piyasasında kıymetli madenler, e, öne çıkarken enerji tarafında zayıflık hakimdi. Altın yılın başından beri yüzde yirmi beş, e, primlendi. Gümüş, e, yüzde on üç aylık bazlı değer kazandı. elli beş dolar civarında işlem gördü ve, e, bu da bin dokuz yüz seksenden bu yana tüm zamanların zirvesi olduğunu, e, görmüş olduk. Enerji tarafındaysa W T I'yi değerlendirelim. elli sekiz dolar seviyesinde, e, ayda ayı kapat-, kapattı. E, zayıf talep görünümü Ukrayna ile Rusya arasındaki barış ihtimalinden kaynaklı olarak, e, fiyatın baskılandığını gördük. OPEC'te üretim artışlarını durdursa da genel görünümün hala zayıf olduğunu gözlemliyoruz. Ve son olarak sektörel bazlı değerlendirecek olursak, küçük ölçekli şirketler Kasım ayında yaklaşık yüzde bir pozitif ayrıştı. Ee, iyi performans gösteren sektörlerse sağlık, finans ve tüketici tarafıydı. Ee, ve son olarak Nvidia'nın güçlü bilançosuna rağmen teknoloji tarafında da, e, maalesef zayıf halka olarak değerlendirebilmek mümkün. Genel olarak Kasım ayında aşırı iyimserleşen piyasanın, e, bir gerçeklik kontrolünün sağlandığını gördük. E, Aralık ayında ihtiyatlı davranmakta fayda var. F E D kararı, yoğun veri akışı, yıl sonu pozisyonla-, pozisyonlanmalarının olacağını biliyoruz ve bu sebepten ötürü de volatilitenin sürmesini bekliyoruz. Şimdi de portföy performanslarımızı değerlendirelim. Öncelikli olarak değer stratejisiyle başlayalım. Ee, S and P beş yüz Total Return Kasım ayında sıfır virgül yirmi beşlik getiri sağlarken değer stratejisi belirgin bir şekilde endeksi geride bırakarak, e, yüzde ikilik getiri sağladı ve endeksin üzerinde kalmayı başardı. Üstelik A I balonu tartışmaları, makro belirsizlikler, e, büyüme hisselerindeki uygun değerlemeli şirketlere de yönelimi destekledi.
Bu ay e, değer stratejisinde en iyi performans gösteren hisse senedinden bahsetmek istiyorum. Cognizant Technology Solutions oldu. yirmi dokuz Ekim'de e, beklentilerin çok üzerinde üçüncü çeyrek bilançosunu açıkladı ve iki bin yirmi ikiden bu yana en güçlü çeyreksel ivmesini de yakaladı. Şirketin C E O'su yıl içerisinde imzalanan on altı büyük anlaşmalı sözleşme büyüklüğünün geçtiğimiz yıla nazaran yüzde kırk arttırdığını da açıkladı. Ayrıca şirket inovatif davranıyor ve yapay zeka modelini üç yüz elli bin çalışana kadarki yapıya entegre etmeye hazırlanıyor. Sonuç olarak Cognizant için şunu söyleyebiliriz ki kurumsal dijital dönüşüm trendinin önemli kazananlarından biri olarak e, günümüzde artık öne çıkmaya başladı. Portföyümüzde değer stratejisinde e, aşağı yönlü portföyün performansını düşüren PayPal oldu. Beklentileri aşan üçüncü çeyrek rakamlarına rağmen Kasım ayında yüzde dokuzluk e, değer kaybetti. Bunun sebebi de geleneksel ödeme şirketlerinin artan rekabet baskısı hisse üzerinde ağırlık yarattı. Ee, Apple Pay, Apple Pay gibi şirketlerden bahsediyorum. Ancak şirket fintech alanında oldukça cazip bir değer alanı oluşturduğu için ve aynı zamanda ilk defa temettü dağıtacağını açıklamasından kaynaklı ve bu A I entegrasyonunu devreye almasından kaynaklı biz e, portföyümüzde PayPal'ı tutmayı, hala tutmayı uygun görüyoruz. Yıl içerisinde yüzde otuzluk düşmesine rağmen hala güçlü karlılığı ve marka etkisi nedeniyle bu tarafta pozisyonumuzu koruyoruz. Şimdi de momentum stratejisine geçelim. Ee, bu ay Kasım ayı içerisinde e, yaklaşık yüzde dört buçukluk performansı geriledi. Ee, teknoloji hisselerindeki satış dalgası, yapay zeka balonunun endişesi bu stratejiyi belirgin şekilde etkiledi. Ee, üstelik az önce bahsettiğimiz gibi V I X'in ay içerisinde yüzde elli yükselmesi ve Nasdaq'ın Nisan'daki e, tarife değişikliğinden sonraki en kötü ayı geçirmesi momentum hisselerini ciddi anlamda savunmasız hale getirdi. Bu tarafta portföyü e, aşağı çeken hisselerden bir tanesi DoorDash oldu. E, yüzde yirmi ikilik sert bir düşüş yaşadı hisse senedi ve biz bu tarafta pozisyonumuzu stoplamayı uygun gördük. Şirket iki bin yirmi altıda otonom teslimat teknolojileri ve küresel e, teknoloji platformu için yatırım yapacağını açıklamıştı. E, bir diğer önemli husus da şudur ki kazanç raporunda gelir beklentilerini aşsa da kar rakamı tahminlerin altında kaldı. Buradan da şunu görüyoruz ki artık piyasa karsız büyüme hikayelerini eskisi kadar tolere edemiyor. Bu nedenle hisse senedindeki düşüş ay boyunca devam etti ve pozisyonu e, riske atmamak adına kapatma kararı aldık. E, DoorDash'i burada stopluyoruz.
Diğer bir hisse senedimiz ise portföyü yine aşağı çeken A M D oldu. Kasım ayında yaklaşık yüzde on beşlik geriledi ve son üç yılın e, en kötü aylık performansını gösterdi. Bunun sebepleri ise tabii yapay zeka balon endişeleri, Nvidia'nın güçlü hatta sektörü domine eden bilanço açıklamaları, Meta'nın e, Google çiplerini almayı değerlendiği yönündeki haberlerdi. Bunlara rağmen A M D pozisyonumuzu koruyoruz. Yıl genelinde hala güçlü bir performansı var. Ve OpenAI ile yapılan çok yıllık anlaşmaları da e, büyük bir hikaye aslında. Bu sebepten ötürü biz e, portföyümüzde A M D hisse senedini tutmaya devam ediyoruz. Şimdi de karma stratejiye geçelim. Portföyde Kasım ayında yaklaşık yüzde üçe yakın ekside kapattı. E, teknoloji ve inovasyon temalı hisselerde volatiliteden kaynaklı olarak e, olumsuz yönde etkilenen stratejimizdi. En zayıf performansı ise Oracle göster gösterdi. E, kazanç raporunu açıkladı. E, fiyat hareketleriyle birlikte fırsat maliyetini de göz önünde bulundurduğumuzda burada pozisyonu kapatmayı uygun gördük. O yüzden de Oracle'ı Kasım ayı itibariyle portföyümüzden çıkardık. E, karma stratejinin içerisinde en iyi performansı gösteren ise Broadcom oldu. Bunun sebebi de tabii ki e, A I yatırımlarının hızlanmasıyla beraber şirketlerin de yarı iletken altyapısına olan talebi artmakta. Bu sebepten dolayı e, Broadcom hisse senedini de biz portföyümüzde tutmaya devam ediyoruz. Kar realizasyonu bu tarafta yapmadık. Bizim bugünkü yayından aktaracaklarımız bu kadar. TradeAll U P Plus dijital yatırım danışmanlığı ile ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz bize telefonla ulaşabilmeniz mümkün veya ki tradeall u p plus nokta com web sitesinden e, kayıt olabilirsiniz. Araştırma raporlarımızı takip edebilir, ürünle ilgili daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Bugünkü yayından aktaracaklarımız bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.